Aynısefa çiçeği, diğer bir adıyla portakal nergisi çiçeği doğada kendiliğinden yetişebildiği gibi arkadaşlar park ve bahçelerde de süs bitkisi olarak kullanılmaktadır. Hatta bazı ülkelerde kesme çiçekçilik olarak kullanımı da oldukça yaygındır. Sarı ve turuncu renkli çiçekler açan, çiçekleri kadife çiçeğine benzese de kokusu pek hoş olmayan bir yapıya sahiptir bu çiçeğin arkadaşlar. Daha çok bunun şifalı kullanım yönü mevcut. Şifalı bir bitki olan aynı sefanın yaprak ve çiçekleri kullanılır. Birçok kullanım yönü olmasına karşın asıl kullanım alanı deri rahatsızlıklarına karşı ve yine yaralardan kaynaklanan enfeksiyonları tedavi edici özelliğindendir. Bu bitki ile hazırlanmış krem ve losyonlar tahriş olmuş deri, egzema, küçük kesikler, yanıklar, pişik, böcek ısırıkları, ayak mantarı ve varisler gibi birçok e, alanda kullanımı şifalı yönüyle mevcuttur. E, ayrıca dahili olarak kullanımı da var arkadaşlar. Yani özellikle soğuk algınlığına karşı çayı yapılarak e, tüketimi de var, bulunmaktadır. Uygun e, zamanda toplanan bitki, çiçek ve yaprakları yine uygun şartlarda kurutulduktan sonra e, sıcak su içerisinde normal klasik bitki çayı yapar gibi yapılarak tüketiliyor. Günde bir bardak içilmesiyle yine soğuk algınlıklarına karşı tedavi edici özelliği olduğu biliniyor.